Hamur Bizim İşimiz Ramazan'da bir başka. Ay boyunca iftar sofralarınızı şenlendirecek menülerimiz kanalımızda olacak. Hemen bugünkü menümüze bakalım. Patates çorbası, Uludağ kebabı, Keşli erişte, sütlü nuriye. Yemeklerimizin tariflerini videomuzun hemen altında bulabilirsiniz. Hafif tadı ve pratik tarifiyle sütlü nuriye tatlımızı haydi şimdi beraber yapalım. Öncelikle yağlanmış fırın tepsimize baklava yufkalarından birini sermekle başlıyoruz. Burada kırk adet yufka kullanacağız. İlk yufkayı da serdikten sonra bir sos tenceresinde bizim yağı eritiyoruz. Erimiş bizim yağı fırça ile serdiğimiz yufkanın üzerine sürüyoruz. Sonra ikinci yufkamızı kapatıyoruz. Tekrar erimiş bizim yağı sürüyoruz. Ve üçüncü yufkamızı seriyoruz. Şimdi file fındıklarımızı serpiyoruz. Kalan otuz yedi yufkamızı da aralarına erimiş bizim yağ sürerek üst üste kapatıyoruz. Bütün yufkalarımızı yerleştirdikten sonra tepsiden taşan yufkaları bir bıçakla kesip toparlıyoruz. En üst katmana kalan erimiş bizim yağı sürüyoruz. Şimdi tatlımızı kare kare olacak şekilde dilimliyoruz. yüz seksen derece fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Şerbetimizi hazırlamak için tencereye sütü alıyoruz. Suyu ve toz şekeri ekliyoruz. Şerbetimiz kaynayınca altını kapatıp ılıması için bekletiyoruz. Fırından çıkan tatlımızın üzerine ılıyan şerbetimizi gezdiriyoruz. Tatlınızın hamur olmaması için sütün ılık olmasına dikkat edin. Son olarak Hindistan cevizi serpiyoruz. Tatlımız şerbeti içine çektikten sonra servis edebiliriz. Ellerinize sağlık. Diğer Ramazan menülerimiz için Hamur Bizim İşimiz kanalımıza abone olmayı unutmayın.